Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Bitcoin'e ve B N B'ye gideceğiz. Çünkü dün B N B trade'im aktifleşti.
I had a buy order
Birkaç hafta önce B N B için üç yüz yirmi nokta sekiz dolar seviyesine bir long emri vermiştim ve bu trade'i unutmuştum.
last night
Dün B N B'deki düşüşle beraber bu trade'im aktifleşti ve şu anda dört yüz dolar civarında kârdaki gerçekten harika.
and showed
Şimdi Bitcoin'e, B N B'ye ve kripto market cap'e gideceğiz. Çünkü dipten bu yana kriptoda ve borsada büyük alımlar yaptım. Ve neredeyse aldığım bütün varlıklar en az iki kat yükseldi. Bu yüzden kısa vadede düzeltme olmadan önce elimdeki varlıkları satmak istiyorum. Bu yüzden kripto market cap'i de yakından takip ediyorum. Çünkü satış sinyali gördüğüm anda her şeyi satmayı planlıyorum. Öte yandan M C R T bildiğiniz gibi kurucusu olduğum Play to Earn oyunu ve tokenlarımın hiçbirini satmadım ve hatta daha fazla alıyorum. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum. M C R T hem iOS'ta hem Android'de hem de P C'de oynanabilen muazzam bir Play to Earn oyunu. Ve M C R T oynayarak oyuncular M C R T ödülleri kazanabiliyor. Smart kontratlar tarafından oluşturulan lobilere oyuncular katılabiliyor ve kazandıkları ödüller otomatik olarak cüzdanlarına gönderiliyor. Yani şu anda oyuncular M C R T oynayarak para kazanabiliyor ki gerçekten harika. Zaten bu oyunu inşa etmemdeki amaç buydu. Öte yandan ChatGod nokta A I yedi hafta içinde yüz bin kullanıcıya ulaştı ki bu gerçekten harika. ChatGod nokta A I'yi WhatsApp'ta ve Telegram'da üç ay boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Öte yandan Telegram grubundaki topluluk gerçekten harika bir şekilde ilerliyor. Herkes trading hakkındaki fikirlerini paylaşıyor, grafikler paylaşıyor ve daha iyi olmaya çalışıyor. Ve herkes çılgınlar gibi kar elde ediyor. Bu da beni gerçekten çok mutlu ediyor. Öte yandan bence trading'in başlarında bir kurs alıp teknik analiz kitapları okumak gerçekten çok önemli. Sonrasında ise üç x'lik kaldıraçla pratik yapıp daha sonra bu kaldıracı artırmak daha mantıklı. Yani en azından ben böyle yaptım çünkü aksi takdirde bu resmen kumar oluyor. Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going to the technicals, and at the moment, um, the market is very green, which is beautiful.
Evet, şimdi piyasalara genel manasıyla bakarsak yemyeşil bir gün söz konusu.
We've got uh, Coinbase is up eighteen percent, uh, was up eighteen percent, Rio was up six percent, one of the altcoins.
Coinbase yüzde on sekiz yükseldi, Rio yüzde altı yükseldi, Tesla yüzde beş yükseldi, Apple yüzde dört yükseldi.
Tesla's up five percent on Friday, Tesla, Apple four percent.
I D E X yüzde iki yükseldi ki yaklaşık bir hafta önce I D E X almıştım ve aldığımdan bu yana yüzde yüzden fazla yükseldi.
The market was green, I D E X is up two percent, cryptocurrency a few days ago, a week ago. B N B is up a little bit in profit.
B N B ise hafiften yükseldi.
The rest of the market quite even. I've been buying a lot of S
Öte yandan son zamanlarda S M R ve S U I aldım ki ikisinden de yüz ila iki yüz bin dolar civarında alım yapmak istiyorum. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum ve elimde yüz kırk bin dolarlık da F X S var. Evet, şimdi Bitcoin'e geldik ve Bitcoin yirmi sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesinde ve uzun vadedeki ters omuz baş omuz formasyonu hala aktif ki bu bence harika bir haber ve Elliott dalgaları da tahmin ettiğim gibi gerçekleşecek gibi gözüküyor. Üçüncü Elliott dalgası genellikle en büyük Elliott dalgası oluyor ve fiyat hedefi ise otuz beş bin dolar. Hatta beşinci Elliott dalgasının hedefi ise kırk bin doların üstündeki bu gerçekten harika. Fakat tabii ki yine de yakından takip etmek gerekiyor. Stokastik günlükte yükselmeye devam ediyor ve Bitcoin tam olarak tahmin ettiğim gibi dirençten reddedilmiş durumda. Çünkü son birkaç gündür buradaki alçalan üçgen paterninden bahsetmiştim. Bu bir devamlılık paternidir ve genellikle uzunluğun yüzde yetmişinde kırılan bir paterndir. Ve henüz uzunluğun yüzde yetmişinde değiliz. Bu yüzden dirençten reddedilmesini bekliyordum ki tam olarak öyle oldu. Öte yandan dört saatlik grafikte Bitcoin kısa vadedeki yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış durumda. Ki bundan da bahsetmiştim. Şu anki short'un hedefi ise yirmi yedi bin iki yüz dolar seviyesi. yirmi yedi bin iki yüz dolara düşmesi halinde oradaki kuvvetli destekten yeni bir long açmayı planlıyorum. Fiyat hedefi ise üçüncü dalganın hedefi olan otuz beş bin dolar. Evet, bence hala long açmak için en güvenli seviye üçgenin desteğinde. on beş dakikalıkta stokastik aşırı satım bölgesinde fakat saatlikte aşağı yönlü dönmüş durumda ki bu pek iyi bir haber değil. Evet, ben Bitcoin'in üçgenin desteğine kadar düşmesini ve o noktadan destek bulup yukarı yönlü sekmesini ve otuz beş bin dolara yükselmesini bekliyorum. Bu yüzden yirmi yedi bin yüz seviyesine kadar bir short açmıştım ve yirmi yedi bin yüzde bu şekilde yeni bir long açmayı planlıyorum. Trade'in açılacağı yer yirmi yedi bin yüz seksen dört, stop loss yirmi altı bin beş yüz yetmiş beş ve kar alma ise otuz beş bin. Bu arada trade'in en kuvvetli destekte açıldığından emin olmak istiyorum. Bu yüzden biraz daha aşağıya çekmek bence daha mantıklı. Evet, şu anda trade'in açılacağı yer yirmi yedi bin yedi, stop loss yirmi altı bin üç yüz altmış altı, kar alma ise otuz beş bin. on iki oranında şahane bir trade ve bu trade'de yedi bin dokuz yüz dolar kazanmak için altı yüz kırk bir dolar riske ediyorum. on x'lik kaldıraçta yetmiş dokuz bin dolar potansiyel kar ki gerçekten harika. Evet, işte Bitcoin'deki yeni trade'im bu şekilde olacak ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve Bybit dünyanın en büyük ikinci hacmine sahip borsası.
Um, Bybit is the second biggest exchange, and it's the exchange I use for trading.
Fee'leri gerçekten çok düşük ve güvenli bir borsa. Ve siz de bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
So go on the link, go down below, sign up for Bybit, thirty thousand dollars worth of bonuses that puts you And you can also take the Crypto Master course that learn.
Aynı zamanda yaklaşık yedi bin öğrencimin olduğu Crypto Master kursun linki de açıklama satırında.
And make sure you take the Crypto Master course before joining the Telegram, so the students know what to do. And join our free Telegram group.
Ve yine yaklaşık sekiz bin üç yüz kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
It's currently seven thousand eight hundred people in there discussing trading. Um, once you sign up, you get a trading account like this. My Bitcoin trade is now nineteen thousand dollars in the profits,
Evet, şimdi Bybit'e geldik ve Bitcoin trade'im şu anda yüzde iki yüz elli dört ile on dokuz bin dolar karda, iki nokta dokuz Bitcoin'lik bir trade'ti.
profits, two point nine eight Bitcoin trade, nineteen thousand dollars in profits. And my B N B trade yesterday, B N B spiked down.
Ve işte bahsettiğim gibi B N B trade'im de dün aktifleşti ve şu anda üç yüz seksen dört dolar karda.
I activated that trade that I set three weeks ago. A hundred twenty dollars, and then bounced back to three hundred eighty-four dollars in the profit. So it was a trade that I had three weeks.
Evet, bu gerçekten çok komik bir olay. Bu trade'i birkaç hafta önce ayarlamıştım fakat tamamen unutmuşum.
It's funny because um, I was talking in the Telegram to the I was talking in the Telegram to the students, and I just said, um, oh guys, my trade on B N B from three weeks ago working.
Dün Telegram grubunda da bunu paylaştım. Haberim olmadan bu trade aktifleşmiş ve dört yüz dolar kâra geçmiş.
I didn't even know. It was just funny. I just opened without me knowing.
Bybit'i açınca dört yüz dolar kârı gördüm ve gerçekten şok oldum.
Um, but that trade is already set. So if you look, the trade is already set.
Fakat tabii ki gerçekten güzel bir olay.
My take profit is set at three hundred fifty-one.
Şu anda dört yüz dolar kârda.
My stop loss is set at three hundred eighteen.
Hatta bu trade'in stop loss'u ve kâr alması bile hazır.
So that trade is already set. So if it hits that take profit, so that B N B is already set.
Stop loss üç yüz on sekiz, kâr alma ise üç yüz elli bir.
If it hits that take profit, um, I will get three thousand seven hundred dollars from the profit, and if it hits the stop loss, I'll lose two hundred forty-four dollars.
Ve B N B'deki bu trade'im işte dün aktifleşti ve şu anda üç yüz seksen dört dolar kârda. Bu trade'deki potansiyel karım üç bin yedi yüz seksen, potansiyel riskim ise iki yüz kırk dört.
Now it's already three hundred eighty-four dollars in the profit.
Ve işte B N B trade'im de haberim olmadan bu şekilde aktifleşti.
And in this account, I have two hundred eighty-one thousand dollars in here. I've got um, Bitcoin four point two Bitcoin, hundred twenty-two thousand.
Bu hesapta şu anda toplam iki yüz seksen bir bin dolar var.
I've got M C R T thirty-five thousand.
Spot'ta dört nokta iki Bitcoin, on üç nokta yedi milyon M C R T, yirmi bir bin dolarlık ton, on sekiz bin sekiz yüz dolarlık F X S, on yedi bin dolar nakit ve on iki bin dolar Uniswap var.
I haven't sold any of my M C R T. I've been buying Uniswap. Um, I've got F X S eighteen thousand, Ton twenty-one thousand, U S D T I have seventeen thousand, Uniswap I have eleven, almost twelve thousand Uniswap. I've been buying a lot of Uniswap, and I'm going to buy more M C R T.
Son zamanlarda çok fazla Uniswap almıştım ve hatta şu anki güncel seviyede biraz daha Uniswap almak istiyorum.
But now I'm gonna actually I'm gonna add more Uniswap because I do like Uniswap a lot. Um, Uniswap is the Ethereum D E X.
Çünkü Uniswap gerçekten çok güvendiğim bir proje.
So if you're using what it is, it's an Ethereum decentralized exchange.
Uniswap merkeziyetsiz bir borsa, Ethereum tabanlı merkeziyetsiz borsa ve gerçekten çok güvendiğim bir proje.
Um, so I'm gonna buy more. So any swap that happens on Ethereum, most of it, if it's decentralized, it's happening through Uniswap.
Ve şu anki güncel seviyede biraz daha Uniswap almış oldum.
So I'm gonna keep accumulating, accumulating Uniswap um, on drops because I think it's an amazing.
Evet, emrim aktifleşti. Bu seviyelerde olabildiğince Uniswap biriktirmeye çalışıyorum.
So what is a D E X? So right now I'm trading on Bybit.
Uniswap gerçekten harika bir proje.
Bybit is a centralized exchange.
Peki merkeziyetsiz borsa nedir?
You're buying and selling your crypto on the on the exchange itself.
Mesela Bybit'te ben trade yapıyorum değil mi?
D E X is what crypto was created for, decentralized exchange.
Bybit merkezi bir borsa. Borsanın kendisinde alım ve satım yapıyoruz.
It connects your wallet to the blockchain with no one in between, no banks in between, no middleman, no centralized exchanges, no one in between.
Merkeziyetsiz borsa ise kriptonun aslında esas amacını temsil ediyor.
It's everything in a blockchain node.
Merkeziyetsiz borsalarda alım ve satımlar cüzdanların herhangi bir aracı olmadan direkt olarak blockchain'e bağlanmasıyla gerçekleşiyor.
And on the Ethereum network, the exchange that you can use for trading on MetaMask and on the Ethereum network, the biggest one is Uniswap.
Uniswap da en büyük merkeziyetsiz borsalardan bir tanesi, milyarlarca dolarlık bir hacme sahip.
And I'm not associated with Uniswap. I but I just really like them. They have billions of dollars of volume. It's the biggest
Ve en büyük Ethereum tabanlı merkeziyetsiz borsa olduğunu söyleyebilirim. Ve Ethereum E R C yirmideki gönderimlerdeki fee'ler gerçekten çılgınlar gibi artmış durumda. seksen dolara kadar fee ödenebiliyor. Tabii ki Pepe'nin bu kadar alınıp satılması da aslında Ethereum için bir yandan iyi. Ve bahsettiğim bu gönderimlerdeki fee'ler kimsenin kontrolü altında olmadığı için Uniswap tutan kişilere gidiyor. İşte tüm bunları düşününce gerçekten Uniswap daha da hoşuma gidiyor ve bu yüzden olabildiğince Uniswap almaya çalışıyorum.
Um, so that's why I've been buying a lot of Uniswap. Um, let's check out B N B now because I had that trade activated. I want to know what's happening, happening to it.
Evet, şimdi B N B ile devam edelim.
So we go into B N B, and guys, I'm buying a lot of S M R.
Çünkü B N B'de dün trade'im aktifleşti. Bu arada S M R Coin de çok sevdiğim bir proje ve S M R Coin'de de büyük alımlar yapmıştım.
I bought S M R on BitForex. I'm not associated with S M R. Um, and BitForex is just another exchange.
S M R Coin zannediyorum ki şu anda sadece Bitfinex'ten alınabiliyor ve ben de oradan almıştım.
It's only on BitForex and Bitfinex. So I bought it on Bitfinex, and I, I've got it getting a lot of S M R. It's a token that's connected to I O T A, and I think it's gonna be a big one.
S M R de gerçekten çok büyük bir proje olacak. I O T'nın ekosisteminin büyük bir parçası olacağı söyleniyor.
Let's go into B N B. B N B is at three hundred and twenty-three.
Bu yüzden olabildiğince S M R ile biriktirmeye çalışıyorum.
It got a bounce exactly off that support at three twenty, like I thought.
Evet, şimdi B N B'ye geldik ve B N B tam olarak trade emrimin olduğu seviyelere doğru geri çekilmiş durumda.
Here, a very strong support there on B N B. Um, let's go forward. So on the four hourly, B N B broke out of a, uh, a rising, rising triangle.
Ayrıca o seviyeler gerçekten çok kuvvetli destek seviyesi. Evet, şimdi B N B'ye uzun vadede baktığımızda yükselen üçgeni aşağı yönlü kırmış durumda ki bu pek iyi bir haber değil.
So that's not too good. That's bearish. Usually it plays out like this, rising triangle. So it came three hundred and four. That's not what what it tells us.
Zaten yükselen üçgen bir ayı paternidir ve genellikle aşağı yönlü kırılımı tahmin eder.
On the daily, we had a golden cross. Looks bullish to me on the daily. We have big supports here.
Öte yandan uzun vadede günlük grafikte Golden Cross meydana gelmiş durumda ve B N B'de genel manasıyla güzel bir dip formasyonu oluşmuş durumda.
It's, it's kind of making a big bottoming formation. So this looks like a bottoming formation on B N B. The golden cross happened on B N B, and it's on a major support.
Ve üç yüz yirmi dolar seviyesi gerçekten çok kuvvetli destek seviyesi.
This three hundred twenty dollars area is a really strong support. Um, so the next, the next big resistance for B N B is three hundred and sixty-one, and that's why I've got that trade set up, which is liquid.
Bir sonraki kuvvetli direnç seviyesi ise üç yüz altmış bir dolar seviyesi ki trade'imden kar almayı planladığım seviyelerden bir tanesi üç yüz altmış bir dolar.
And yeah, again, everything under the video.
Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi ve tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
If you go down below, you can sign up to Bybit using that link. You can learn technical analysis, how to set up your charts, your muscle, and join the other traders in that free Telegram, in the free Telegram group.
Ve Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
Um, and there's also something interesting that I'm watching very closely.
Bu arada Bitcoin blockchain'de onaylanmayan üç yüz işlem gerçekleşti.
There's three hundred thousand unconfirmed transactions on the Bitcoin blockchain.
Peki bu neden oluyor?
Um, why that's happening is because of the new, um, ordinals.
Aslında bunun temel nedeni ordinaller. Artık ordinaller sayesinde blockchain'de N F T'lere ve akıllı sözleşmelere izin veriliyor.
So ordinals are allowing, uh, smart contracts and N F Ts on the blockchain. And because of that, it's flooded the network with three hundred.
Ve bu yüzden aslında işlemlerin onaylanması artık biraz daha uzun sürüyor.
So it takes a long time for transactions to be going through.
Tabii ki biraz daha yüksek fee ödeyerek işlem süresi hızlandırılabilir.
You can just pay higher fees, so they're still paying fees. So that's not a concern at the moment, but I need to watch it closely because if the Bitcoin blockchain keeps getting flooded, there can be something dangerous there.
Fakat bunun temel nedeni bu. An itibariyle endişe edilecek bir şey yok. Fakat tabii ki yine de dikkat etmek gerekiyor.
So I'm watching it very closely.
Blockchain'deki bu tür olaylar kriptoya çok büyük zarar verecektir.
Um, ChatGod has now hit ninety thousand six hundred thirty-six users after seven weeks.
Evet, ChatGod nokta A I ise yaklaşık yedi hafta içinde yüz bin kullanıcıya ulaştı ve toplam bir buçuk milyon mesaj gönderildi ve son yirmi dört saatte doksan yedi bin mesaj gönderildi.
ninety thousand. We've had one point five million messages and twenty-four hour messages. Almost ninety thousand messages. So now it's at ninety thousand users after seven weeks, which is amazing. Chatbot dot A I. You can use it in WhatsApp and Telegram for free.
yedi hafta içindeki yükseliş gerçekten muazzam.
Chatbot dot A I. You're talking to multiple A Is.
ChatGod nokta A I WhatsApp'ta ve Telegram'da kullanılabilen bir yapay zeka ve ilk üç ay boyunca tamamen ücretsizdir.
Um, it's a A I assistants, so you can ask it to generate every images. You can send it a voice message and it automatically listen to your voice message
Şu anda ChatGod nokta A I'ye bir sesli mesaj ya da video bile gönderebiliyorsunuz.
summary of your voice message on WhatsApp and Telegram.
Sonrasında ChatGod nokta A I bunun bir özetini çıkartıyor.
Um, you can ask it questions, you can send it, ask it to generate images.
Gerçekten muazzam bir teknoloji.
Um, it's really amazing
Ve ChatGod nokta A I gerçekten harika bir proje ve takım muazzam bir şekilde çalışıyor.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day. Hit the subscribe button, smash the thumbs up button. And it just goes to show you, once you set your trade, set them effectively, make sure you got the stop loss you take set.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And how you do that, for example, like on B N B, I had that trade set up.
Bu arada trade'i ayarlarken stop loss ve kar almanın önemini bir kere daha görmüş oldum.
So you haven't taken a trade uh, on a strong support like this, it could be a trade on B N B would be like something like this.
Çünkü dünkü trade'im aktifleşti ve şu anda karda fakat zararda da olabilirdi ve ben eğer stop loss'u ayarlamamış olsam bu trade'de büyük bir para kaybedebilirdim.
Stop loss just underneath and the target. So it's a six point nine risk to reward ratio trade. So it's a making thirteen percent profit a little bit a hundred thirty percent profit.
Ve ben stop loss'u ve kar almayı işte bu şekilde ayarlıyorum. Mesela B N B'deki en kuvvetli destek seviyesi şu anda üç yüz yirmi ve bir sonraki kuvvetli destek ise üç yüz on dokuz.
But the trade is already set. So for example, on this trade, the open at three twenty, stop loss would be at three hundred fourteen, and take profit would be three hundred seventy-one.
Stop loss'u ise üç yüz on dokuzun biraz daha aşağısına yani üç yüz on dörde koyuyorum.
And that's already set. And that's how that trade activated last night, even though um, I wasn't I wasn't even online or aware of it.
Kar alma ise bir sonraki kuvvetli direnç oluyor. Evet, ben trader'imi genellikle bu şekilde ayarlıyorum.
Straight away closed. I do all my trading on Bybit.
Ve bunun tabii ki çok büyük bir faydası var.
Um, Binance is also Bybit is the main one I trade on.
Mesela ben dün uyurken bu trade aktifleşmiş ve dört yüz dolar kâra geçmiş.
So I downloaded because it's got the best liquidity, the lowest fees, and I really like Bybit.
Evet, tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
And if you're trading on Bybit, we have one trading team.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
So our, my goal is to be the biggest trading team in the world. Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkür ediyorum ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
Big congratulations, and I'll see you all again tomorrow.